Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç boyutlu yani animasyonlu bir silah modunu tanıtacağım. Birazcık üzgünüm çünkü az önce ben bu modu çektim ve video silindi. Sıçtım telefon telefon bir şey güncelledi. Onun için şey oldu. Lanet olsun. Aynı bak böyle bir şey gibi. Telefonda olacak bir de söyleyeyim yani bilgisayarda sanmayın. Şimdi ben bu buradan bir çıkayım. Bu ekran görüntüsü almak için de. Şimdi şunu yüklüyorsunuz. Bak şunu güncelledi. Şu şey var ya, onu güncelledi şerefsiz telefon. İşte şu mod master var ya, onu yüklüyorsunuz zaten nasıl yüklendiğini artık herkes biliyor ama. Ben yine de söylüyorum bilmeyen arkadaşlarımız için. Ha bu normal silah modu değil, çok daha güzel. Bakın mod master yazıyorsunuz. Ve çıkıyor işte. Ondan sonra gençler bir de ben Minecraft'a girmeyeceğim, onu da söyleyeyim. Çünkü Minecraft'a girdiğimde video silindi. Lanet olsun. Buna tıklıyorsunuz girdiğinizde e, size yaşınızı soracak. iki bin bir yapacaksınız yaşınızı. Çünkü kendinizi büyük gösterin ki size bir şey bir şeyleri kısıtlamasın. Sonra değişiklikler diyorsunuz. Yaşınızı iki bin bir yaptıktan sonra. Ondan sonra şurada bir tane araba kısmı var. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra buradan Guns yazıyorsunuz. Evet. Tamam. Ondan sonra şurada gördüğünüz gibi bak üç D Guns. Bu gerçek. Sniper ile eğildiğinizde bir de reklam çıkacak. Evet. Trend senin ben. Bu iyi severim Trendyol'u severim Trendyol'u severim Trendyol'u. Neyse. Buna şey yapıyorsunuz. Ondan sonra bakın gördüğünüz gibi gençler. Şöyle bir şey çıkacak. Yani oyuna girdiğiniz zaman. Şöyle bir şey. Bir de şöyle sniper ve animasyonlu gençler. Hani biliyorsunuz ya normalde silah modları tek boyutluydu yani şeydi. Siz söyleyin ya da. Adını siz söyleyin ya. Niye ben söylüyorum? Böyle tek boyutlu silah modları vardı böyle mermi atış animasyonu falan hiç yoktu. Bunda hem mermi değiştirme animasyonu var. Normalde öbür modlarda crafting'den mermi değiştiriyorduk. Bunda öyle değil. Mermiyi alıyorsunuz ve basılı tuttuğunuzda animasyon çıkıyor ve bomba var gençler. Bomba e, falan şey yapabiliyorsunuz. Siz söyleyin. E, bomba falan şey yapabiliyorsunuz. İşte bomba bombaya basılı tuttuğunuzda animasyonuyla atıyor yani baktığınız yöne doğru. Şimdi bunları komut, bu silahlar neyse ne ile alıyorsunuz? Komut ile alıyorsunuz. Komut şu. Bakın komut şu. Şu komutu yazıyorsunuz. İlk önce slash, sonra Minecraft'taki o şey var ya, oraya yazacaksınız. Give yazıyorsunuz. Güvenlik değil lan. Give. Give ne ya? Give. Ay. Give. Sonra ay bu değil. Özür dilerim. Heh, şuna basıyorsunuz. S yapıyorsunuz. Yani kendinizi seçiyorsunuz. Ondan sonra ee, Buraya P doksan olsun, bilmem silahların adını falan A V M yazıyorsunuz. İki nokta sonra şey yapıyorsunuz. Sonra P doksan, yani çoğu kişi bunu biliyor ama bilmeyenler için söylüyorum, P doksan. Gözüküyor ya da direkt iki nokta yazıyorsunuz, bekle. Direkt şuraya iki nokta yazıyorsunuz. Ve burada bir sürü şey gözüküyor. Ondan sonra oradan bakarak yazıyorsunuz her şeyi. Onun mermileri olsun, bilmem silahı olsun, bombası olsun falan. Bomba en altta, onu da söyleyeyim. Böyle böyle yazıyorsunuz. Neyse. Bizim olayımız bu değil. Ee, ilk önce yani tabii bizim olayımız bu tabii. Yani az önce dediğim şeyi yazacaksınız Minecraft'a girdiğinizde. Ama ilk önce modun nasıl yüklendiğini anlatayım. Şöyle. Buna basıyorsunuz gençler. Reklam çıkabilir. Tamam. Ondan sonra ben bir silmek diyeyim. Ha, ondan sonra gençler burada indir yazmıyor. Bunda şey yazıyor. Şu yazıyor. Bakın göstereyim. Şuradaki aynı şey yazıyor. Hayır, Trendyol yapma ya. Neyse. Şimdi burada aynı bak bu şey çıkıyor şuradaki gibi. Aynı burada da aynı şey çıkıyor. Neyse gençler, ondan sonra o görüntüleme başına aç deyince otuz saniyelik bir reklam çıkıyor. Ee, reklam bitince çarpıya basıyorsunuz. Ondan sonra indir çıkıyor. İndire bastığınızda iki megabaytlık bir mod, onu da söyleyeyim. İndiriyor. Sonra sonra diyorsunuz, açık dediğinizde Minecraft'a giriyor. Ondan sonra ondan sonra gençler ee, açık diyorsunuz ve Minecraft'a giriyor. Minecraft'a girdikten sonra e, şey yapıyorsunuz. Neydi? Ha, en üstte içeri aktarma başarılı alacak. Ondan sonra yeniden oluştur diyorsunuz my, e, dünyayı. Ondan sonra D N S oyunları açıyorsunuz. Koordinatları açıyorsunuz. Ben Game Mode yaptım. Siz de Game Mode yapın. Ondan sonra e, kaynak paketlerinden bu modu etkinleştiriyorsunuz. En üstte olur. E, davran paketlerinden de etkinleştiriyorsunuz. Ondan sonra oluştur diyorsunuz. Sonra e, az önce yazdım gibi hani o komut var ya, onu yazıyorsunuz. İki noktayı koyuyorsunuz. Ondan sonra orada gözüküyor. Onların aynısını yazıyorsunuz. Ondan sonra bir diyorsunuz ve mo e, silahlar size gelir. E, fazla anlatamadım. Yapacak bir şey yok. Çünkü Minecraft'a girdiğimde siliniyor e, video. Bu kadar anlatabildim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım yüklersiniz. Zaten her şeyi anlattım. Merve'ye basılı tutunca yüklüyor falan. Animasyonları falan çok güzel. E, eğildiğinizde çok e, sniper'da yakınlaşıyor falan az önceki gibi. Öbür silahlarda da yakınlaşıyor falan. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer kendinize iyi bakın. Bay bay.